İkinci hatvede
Birinciyi tekrar okuyacak.
okuyayım ben.
Oku.
Birinci hatvede ve la tuzekku enfusekum.
Fela tuzekku.
Evet. Fela tuzekku enfusekum. Sadakallahu azim. Ayeti işaret ettiği gibi
Şimdi insanlar cemiyette ayakkabıcı var, fırıncı var, berber var, demirci var, dülger var, duvarcı var, var oğlu var. Ve cemiyetin bunlara ihtiyacı var. İhtiyaç olduğu için bunlar olmuş. Anasından doğarken kaç kişi dülger olarak doğuyor? Kaç kişi berber olarak doğuyor? Kaç kişi demirci olarak doğuyor? Ha? <laughs> Hepsi eşit doğuyor. Hayat kanunlarına cahil. Öğretirsen öğrenir. Öğrenmezsen, öğretmezsen öğrenmez. İnsanın fıtratında, yaratılışında cevherler var. İnsan fıtratında, yaratılışında kendine yapışık, yani yapışık. Bunu tutup atmanın imkanı yok. Kuvve-i akliye var, kuvve-i gadabiye, kuvve-i şehviye var. Ve burada şimdi okuyacağız. İnsan kendi nefsini seviyor. İnsan kendi nefsini seviyor. Sonra belki insan
zira insan cibiliyeti ve fıtratı
cibiliyeti ve fıtratı icabı bak. Cibiliyeti ve fıtratı icabı öyle bir şey ki koparıp atamıyorsun ha. Sana yapışık. Neler var?
nefsini sever.
Nefsini sever. İnsan nefsini sever kardeşim ya. Allah Allah. Yani şunu yemek, bunu yemek, güzel giyinmek, güzel, nefsini sever insan. Bizzat kendi nefsini sever. Öyle yaratılmış. Sonra
Belki evvela ve bizzat yalnız zatını sever.
İmam Rabbani Hazretleri Allah ondan razı olsun. Diyor ki nefsi terbiye olmamış adam çocuğunu kendi nefsi için sever. Hanımını kendi nefsi için sever. Oğlunu kendi nefsi için sever. Malı mülkü kendi nefsi için sever. Zahiren işte evladıma daire bırakayım, şunu bırak, tövbe. Onun mal mülk sevdası var, kendi nefsi için yapıyor onu.
Evladını seviyor. Evladını nefsi için seviyor. Muhabbet şeyi, çocuk sevmek bir şeydir yani. Çocuk sevmek sebebiyle çocuğunu seviyor. Nefsine muhip olduğu için. Her şeyi kendi nefsi için. Zaten diyecek onu. Devam et.
Başka her şeyi nefsine feda eder.
Başka her şeyi nefsine feda eder. Nefsi terbiye olmamış adamın bütün sevgileri yalandır. Tamamı yalandır. Nefsi için yapar onu. Her şeyi nefsine feda eder. Evet.
Mabuda layık bir tarzda.
Bir tenzih ile men ittehaze ilahehu hevahu sırrına mazhar olur. Ne diyor men ittehaze ilahehu? Manası? Manası?
Evet efendim.
Nefsinizi
Nefsinizi temize çıkartmayın. Yok efendim. Nefsinin heva ve hevesini ilah edinen.
kendine mabud ittihaz eder. Öyle mi?
Evet efendim. Nefsinin heva ve hevesini ilah edinen kimse.
Kimse. Şimdi gelelim meseleye. İnsanlar eşit doğdular. Berber, dülger bilmem ne, o bizi alakadar etmiyor. O çok mühim bir şey değil. İnsanlar eşit doğdu. Nefsini seviyor. Her şeyi nefsine feda ediyor. Mabuda layık bir tenzih ile nefsini methediyor. Varsam ben, yoksam ben. Böyle diyen adamı kınama. Çünkü Allah öyle yaratmış o adamı. Her insan öyle yaratmış. Ne yapacağız? Çocuğun birini berberliğe göndereceğiz. O ağzına böyle böyle yapmadan makas kırpmayı öğrenecek. Şık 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 şık. Günlerce, haftalarca ona makas verecekler. Böyle şık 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 şık. Sebepsiz. Berberlik öğrenecek o. Ötekisi ver kuzu, ver anaç, ver çamur, duvar örmeyi öğrenecek. Ötekisi kaynak şöyle yapılır. Ötekisi çizgi böyle atılır. Ötekisi matematik formülü böyledir. İlahir. Terbiye görecek, terbiye. Terbiyesiz olmuyor, muallimsiz olmuyor, hocasız olmuyor. Hadi hepiniz doğdunuz. Düşün şimdi bir sahra, analar doğurdu, çocuklar büyüyor. Meslek şu bu yok. Hadi çocuklar bir kısmını saçımız uzadı, saçımızı tıraş edin. Nasıl edecek?
Terbiye lazım. Ona bir usta lazım, bir hoca lazım. İşte insanların nefsini bu kadar seven bir mahluku nefsini sevme, şunu sev demek için ne kadar terbiye etmek lazım? Nefsinin hevasını kendisine mabut ittihaz edecek bir fıtratta yaratılmış. Men ittehaze ilahehu heva. Nefsinin hevasını kendisine mabut ittihaz etmiş. Yaratılış böyle ha, yaratılış. Yaratılış böyle. Buna dışarıdan bir ilave şey yok yani. Allah böyle yaratmış. Şimdi bu fıtrat üzere, bu vaziyet üzere yaratılmış bir insanı, hayır sen senden ziyade şunu seveceksin. Nefsinden çok şunu seveceksin. Bunu diyebilmek için hiç olmasa bir berber çırağa kadar emek lazım gelmez mi? Hiç olmasa bir demirci çırağa kadar emek lazım gelmez mi? Çocuk geliyor bir hoca efendinin önüne diz çöküyor. Hoca diyor ki bunu böyle oku. Yok, böyle okuyacağım. Ha yavrum böyle okunmaz işte. O onun emrine uymazsa, terbiye kabul etmezse, o çocuk o medreseden ne alır çıkar? Hava alır çıkar. Maddi şeylerde muallimlikler lazım olduğu gibi maneviyatta da lazımdır. Terbiye sistemlerine girmek lazımdır. Terbiye esastır. Hangi meslek olursa olsun terbiye esastır. Devam et orayı.
Mabuda layık bir tenzih ile kendi nefsini meayipten tenzih ve tebriye eder.
Bende ayıp yok haşa, 100.000 defa haşa. Onun için bakıyorsun bir münakaşa oldu mu rengi kıpkırmızı oluyor. Boyun damarları şişiyor. Şöyledir, böyledir, öbürüdür. Onun için kendisine kusur görmüyor çünkü. Görse de örtüyor. Kabiliyetini ona kullanıyor. Evet.
Elden geldiği kadar
Kusurları
kusurları kendine layık görmez ve kabul etmez. Nefsine perestiş eder tarzında şiddetle müdafaa eder.
perestiş, tapar tarzında. Nefsine tapar derecede nefsini müdafaa eder. İster bu bağırarak, çağırarak okusun. İsterse hiç kimseye bir şey söylemeden kendi içine çekilsin. Hiç fark etmez. Ya bazısı da vardır dışarıya şey etmez, izhar etmez. Ağzını kitler, konuşmaz.
Sırrına vakıf olamazsın. Ama onun içi kat kat uluhiyet doludur. Rab doludur. Perestiş ediyor nefsine. İster söylesin, ister söylemesin, fark etmez. Bu iş bizim işimiz Allah'ladır. Bizim işimiz kulla değil ki. Bir yerle muamelemiz var ki içi, dışı her şeyi biliyor. Gizlesen ne, gizlemesen ne. Söylesen ne, söylemesen ne. Nefsini kendine perestiş etmişsen, nefsine perestiş eder tarzında kendini beğenmişsen, üstün görmüşsen, en ufak bir şeyi izzet nefsine dokunur kabul ediyorsan. Vay! Bir de nefsin izzeti varmış. İzzeti nefsime dokundu. Ulan nefsin izzeti var, nefsi rezilin tekidir. Bey ahmak. Nefsin nesini izzet diyorsun sen. Rezilin tekidir. İşte o rezili izzetli yapmamak için törpüden geçmek lazım. Rendeden geçmek lazım. Tornadan geçmek lazım. Evet.
Hatta fıtratında tevdi edilen ve mabudu hakikinin hamd ve tesbihi için ona verilen cihazat ve istidadı kendi nefsine sarf ederek men ittehaze ilahehu hevahu sırrına mazhar olur. Nefsinin heva ve hevesini ilah edinen kimse.
Kendini görür. Öyle mi?
Evet.
Devam et.
Kendini görür, kendine güvenir, kendini beğenir.
Evet. Heh. Beğenir. Kendini görür, kendine güvenir, kendini beğenir. O kadar. Yeryüzünde başka kimse yoktur. Evet.
İşte şu mertebede, şu hatvede tezkiyesi, tathiri, onu tezkiye etmemek, tebriye etmemek.
Ya nasıl etmeyeceksin ha? Nasıl etmeyeceksin? Nasıl etmeye? Bağırarak ağlamak geliyor içimden. Nasıl etmeyeceksin? Böyle yaratmış yahu. Böyle yaratmış. Nasıl etmeyeceksin? Söyle bakayım bana. Hem diyor ki nefsini kendine mabut ittihaz eder. Perestiş eder tarzında müdafaa eder. Hilkiyi söylüyor, yani yaratılışı söylüyor. Sonra da diyor nefsini tezkiye etme. Nefsini temize çıkarma. Nasıl edecek bunu? Bir insanın kendi kendine bunu yapması mümkün mü?
Elbette değil. Elbette değil. Bir harfin okunuşunu bir hoca 100 defa çocuğa tekrar ettiriyor. Mahrecini, bilmem nesini. Çünkü hilki yaratılışı o harfi çıkarmak üzere değil. Yanlış yanlış çıkarıyor. İstediği gibi konuşuyor. Bu ondan bin beter. Hem nefsini perestiş eder tarzında müdafaa edecek istidatta, fıtratta, yaratılışta, hem men ittehaze ilahehu hevahu hevasını kendine mabud ittihaz edecek bir fıtratta, yaratılışta, hem de diyor ki sen bunları temize şey yap, bunları terk et, bunları kabul etme. Bunu tezkiye etme sen seni. Sen bir şey yapma yani sen bir şey değilsin. Öyle kabul et. Nasıl edeceksin? Birkaç tane sual var. Onları okuyalım. Günler kısaldı. Akşam namazına yetişmek zor olur.